Göstermiş bir ülkedir. P K K terörünün en şiddetli olduğu dönemlerde bile e, bir Kürt'le bir Türk komşu birbirine hakaret bile etmedi, birbirinin kalbini bile kırmadı. Dolayısıyla bir Türkiye ayrılmak istiyor musunuz diye sorsanız asla diyecek. Biliyoruz bizim cevabımızı. Bir Kürt'e de bu soruyu sorduğumuz zaman onlar da asla diyorlar. Ama Kürtçü, o hepi topu yüz bin kişilik bir Kürtçü gruba adeta kaderleri teslim edilmiş olan e, milyonlarca Kürt yaşıyor bu ülkede. Ve etnik kimlikleri bazında herhangi bir tartışma yapmıyorlar. Aynı bizler gibi daha iyi e, ekonomik şartlarda yaşamak istiyorlar. Haklar ve özgürlükler yönünden daha güvenceli bir iklimde yaşamak istiyorlar. Çünkü bizim anayasalarımız ta bin sekiz yüz yetmiş altıdan bu yana, hatta Tanzimat'tan bu yana bir şeyi kararlı bir şekilde söylüyor. Kanun önünde eşitlik, askere almada eşitlik, vergi vermede eşitlik. Yani yurttaşların mutlak eşitliği sağlanmıştır, garanti edilmiştir. Bu mutlak eşitliği zedeleyen herhangi bir uygulama veya uygulamalar var ise bu anayasadan kaynaklanan aksaklıklar değildir. Uygulamadan, adı üzerinde kaynaklanan aksaklıklardır. Dolayısıyla sorunlarımız bir anayasa yapmak, birden fazla anayasa yapmak yoluyla çözülebilecek sorunlar değildir. O zaman niçin yeni bir anayasa konusunda ısrar ediliyor? Sebep çok açık. Deniliyor ki yeni Türkiye, bu söylendi. Türkiye artık yeni bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye'nin şartlarına alış